Merhabalar arkadaşlar. Yine bir deneme çözümünde beraberiz. Sıradaki denememiz Kafa Dengi Yayınlarında birinci deneme arkadaşlar ve sorumuz da 7. soru. Kullanılmamış bir araç lastiğinin diş derinliği 8 mm, aracın lastiklerindeki diş derinliği yasal sınır olan 3 mm'nin altına düştüğünde değiştirilmesi gerekmektedir. Aşağıda Perihan Hanım'ın arabasına 1 Ocak 2014 tarihinde yeni lastikler taktırdıktan sonraki yıllarda aracıyla gittiği yol kilometre cinsinden verilmiştir. Perihan Hanım'ın aracının lastiklerinin diş derinliği 8000 kilometrede kök 3 mm azaldığına göre lastiklerin ilk kez hangi yıl içerisinde değiştirmek zorundadır demiş arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? 8000 kilometrede kök 3 milimetre azaldığına göre arkadaşlar birinci 8000 kilometrede birinci 8000'de yani kök 3 arkadaşlar. Kök 3 nedir? 1 ile 2 arasında 1 milimetre eksilmesi yaşar. Arkadaşlar ikinci 8000'de ne olur? 2 kök 3 milimetre azalacaktır. Bu da ne yapar arkadaşlar? Kök 12'dir. Kök 12 nedir arkadaşlar? Kök 12'de 3 ile 4 arasında 1 milimetre azalması yaşayacaktır. Ve bir sonraki de ne olur arkadaşlar? Üçüncü 8000 diyelim. Üçüncü 8000. Bunlar bu arada şöyle alalım arkadaşlar. Çarpma işlemi olarak algılanmasın. Burası ne olur arkadaşlar? 3 kök 3 olacaktır. Bu da ne yaptı? Kök 27. Kök 27'de nedir arkadaşlar? 5 ile 6 arasında bir değer arkadaşlar. Evet, şimdi burada 1 ile 2 eksilirse ne olur? 8'den 1 çıktı. 8'den 2 çıktı. Ne kaldı kalan lastik aralığı? 6, 7 aralığı kaldı arkadaşlar. Pekala, buraya geldik. 8'den 3 çıktı. 8'den 4 çıktı arkadaşlar. Evet, 3, 4. Ne oldu arkadaşlar burada? Burası da 5 ve 4 arası. Yani 4 ile 5 mm arası kalan miktar. Arkadaşlar buraya geldik. 5 ile 6 arasında azaldığına göre arkadaşlar o zaman 8'den 5'i çıkarıyoruz ve 8'den 6'yı çıkarıyoruz. Ne oluyor burası arkadaşlar? 2 ile 3 aralığında kalıyor. Şu kısım arkadaşlar lastiğin kalan kısmı olmuş oluyor. Bu şurası da ne oluyor arkadaşlar? Eksilen kısım oluyor arkadaşlar. Pekala, bunu şunu da şuraya taşıyalım. 1'e 2 aralığı. Evet, şimdi o zaman biz hangi duruma kadar arkadaşlar kullanabiliyormuşuz? Şu aralığa gelene kadar kullanabiliyormuşuz. Yani 3. 8000'i görmemiz gerekiyor. Evet, baktık arkadaşlar. 5 yıl daha ilk yıl zaten herhangi bir sıkıntı yok. Geçtik. İkinci yıl ne oldu arkadaşlar? 12.000 oldu. 12.000 olunca da henüz ikinci 8'i görmemiş oluyor arkadaşlar. Geldik 6.000 eklersek ne olur arkadaşlar? 18.000 olacaktır. Burada da henüz yok arkadaşlar. Değişmeye ihtiyaç yok. Çünkü ikinci 8.000. Evet, üçüncü geldik buraya arkadaşlar. 10.000 ekledik. Ne oldu toplamda arkadaşlar? Burası 28.000 olacaktır. Peki burası ne oldu arkadaşlar? Üçüncü 8 buraya denk geldiği için ne oldu? Burada değişmesi gerekiyor. Hangi yıl arkadaşlar? 2017 yılı diyoruz. Cevap Bursa.